Oh, nar gibi oldu maşallah. <laughs> Ulan Dursun yaşadın sen. Var ya bu mavi haplı hamsilerle sen palinaya bile kafa atarsın. <laughs>
Ha bu dünyada kavuşacağız demiştim Fadimem. Sözümü tuttum bak, kavuştuk işte.
Seninle beraber yaşlanmak istiyorum.
Ula yaşlıyık zaten, daha ne kadar yaşlanacak?
Tursun.
Sen benimle aşk evliliği mi yaparsın yoksa mantık evliliği mi?
Ula bende mantık olsa hiç evlenir miyim Fadime? Aşk evliliğidir.
Dursun, beni anana ezdirmeyeceksin değil mi?
He. Ula anam mı kaldı? Kadın neredeyse geri dönecek. Tövbe tövbe. Sen hiç merak etme Fadime'm. Ben seni Kösem Sultan gibi muhteşem yaşatacağım. Ellerini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım.
Ay, hadi durayım. Yine çişim geldi.
Ya baba taksitlenmeye başladın. Şunun hepsini birden yap da.
Ne edeyim? Şamandıra mı taktırayım ha? Prostattır la. Gelince ediyorum. Korkma tutayım.
Uy. Ya baba bir de tüyün zırıltısı çıkarttın başımıza baba ya. Ne işimiz var bizim ha burada?
Ya bak, Tursun benim 7 düğünüme de gelmiştir. Bu uşağın ilk düğünü. Ha Tursun gel, senin düğünü bizim evde mi yapalım diyeydim.
İyi de ha o elindeki ne?
Ha, bu Tursun'a çok özel bir hediyedir. <laughs> Parça tesirli, mavi unda pişmiş hamsi. <laughs>
Ya la ilahe illallah baba. Eldireceğim misin adamı? Böyle hediye olur mu ya?
Lan! Ay sizin elinizin ayarına sıçayım eşşolenin uşakları. Hey, yazık oldu mavi haplı hamsilere. Şimdi Tursun karıya, karı Tursun'a bakacak bütün gece. Hep karşılıklı şiir okuyacaklar.
Ya pirak yesin köpek ya.
Siktir git lan, lan. Git lan buradan. Lan gemik versen yemezsin değil mi? Tir tir tingil seni.
Baba pirak yesin da.
Ya birazcık toplamaya çalışıyorum. Ne koparırsak kârdır lan git. Abo. Hadi kaçalım.
Niye ki ne oldu?
Ölünün körü oldu. Görmüyor musun? O kadar mavi haplı hamsileri yedi. Ha, ne yapacak sanıyorsun bu? Uzun hava mı çekecek? Kesin ikimizden birini atlayacak bu.
La ilahe illallah nasıl bir modelsin baba ya?
Lan yürü yürü kaç, kaç lan kaç.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Lan Dursun emici. Dursun emici. Oy, oy, oy. Dur, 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 dur. Dur niye bayasın Dursun emici ya?
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yine bir şey yok, bir şey yok yine, bir şey yok.
Yavaş. Gel şöyle oturtun.
Heh, otur buraya.
Oturtun gel. Yavaş. Aç şu kolu.
Ya bırakın ula beni, iyiyim ben. Taşı sıksam suyunu çıkarırım.
Taşı niye sıkaysın? Ben buradayım. Taş gibiyim. Beni sıksana.
Seni de sıkacağım Fadime.
Gözün aydın Tursun. Hevesin öteki dünyaya kalmadı.
Darısı başınadır. <laughs>
Ay senin ağzını vallahi yiyeyim.
Hocam. Ali Osman amca.
Efendim.
Evet. Baba. Ya bir dur da.
Selamünaleyküm hemşerim.
Aleykümselam.
Ha bu cephanelik nereye ya?
Tam önünde duruyorsun.
La nedir o? La dönmüşsün incirlik üstüne. Hayırdır? Köt korkusundan mı dolanıyorsun böyle?
Ne diyorsun la? Yok yapmadım. Kaçma lan, gel buraya lan.
Hah, pardon hemşerim. Ha bu cephanelik nereyedir ya?
Buyur hemşerim. Şimdi şöyle.
Hı. Evet.
Ne diyecektim ben ya?
La ilahe illallah ya. Lan ne cephanelikmiş, kime sorsan bir arıza çıkarıyor ya.
Ne halin varsa gör kardeşim ya. Allah Allah.
Ya bir saat kaldı, nasıl yetişeceğim abi düğüne? Kardeş ya, bu nasıl bir işti ya? Of!
Hemşerim merhaba.
He.
Ha bu cephanelik nerededir ya?
Cephanelik mi?
He.
Hacı çok geçtin orayı, çok geçtin.
Ne kadar geçtin?
Ha böyle 50 metre kadar geçtin.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga mı? Bunu vururum kafana senin ha. Sihir kafası bana cephaneliğin içerisini bile değil mi? Sabahtan beri deli ettiler beni zaten.
Tamam tamam, sana hiçbir şey demiyorum, tamam.
Bak bulsam zaten ben gideceğim oraya.
Tamam.
İki tane daha bilezik taksalar yığılı kalacak ağrıya nenem. Neyine bu yaştan sonra bu kadar takı?
Sen karışma Oflu. Başkan kocam cimrilik etmiş dedirtmem ben.
O ne karı öyle ya? At nalı gibi bilezik almışsın. Sen beni Chelsea'nin başkanı Abramovich mi sandın? Fakir bir kulübün başkanıyım ben.
Hangi kameradayız? Burada. Çekin çekin.
He, çekin çekin. Benim neler çektiğimi de çekin ha buraya.
Çeken var, çekemeyen var tabii.
Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz. Başkanım çok sağ olasın ayağına.
Hayırlı olsun, sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Ahmet abi.
Mesut, seninle konuşacağım çok mühim bir mesele var. Düğünden sonra seni limanda bekliyorum he.
Mesele nedir Ahmet abi? Merak ettim. Şimdi de bana.
Hayırlı uğurlu olsun.
La oğlum şimdi yeri mi lan he?
Sağ olasın.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Ya maşallah maşallah. Hayırlı.
Ahmet niye geldik biz bu düğüne?
Çok konuşma Ümmüye. Bir bildiğim var elbet.
Ahmet!
İlyas!
Gel ha böyle gel. Kalk kalk ay ay kalk.
Ahmet ben o körküsü Saime'nin masasına oturmam söyleyeyim.
Ya şimdi bırak bu astralist kaprisini Ümmüye. Yürü hadi yürü. İlyas!
Ahmet!
Ummiye. Saime.
La yavaş la yavaş. Bitti mi lan askerlik Şaban he?
Oldu kızım.
Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bitti emicesi bitti. Artık sıra başka görevlerde.
Ordu da tezkere bırakaydın keşke. Gerçi bu salak orduyu da batırır ama.
Nur, vallahi bir bakışta tanıdım seni. Hiç değişmemişsin Allah'ıma.
Tövbe. Hayır 2 senede ne kadar değişeceksem.
Ne diye?
Bir şey deme oğlum, konuşuyor.
Sen de hiç değişmemişsin. Sümüklü Şaban.
He?
Ağzını kapa diyorum, ağzını sinek kaçacak. Salak.
Anne, he oğlum, baksana biblo gibi kız. Al bunu koy vitrine. Sabah akşam izle.
Tamam oğlum, alacağız. Tamam.
İstersen ha buraya gel, sahneyi daha rahat görürsün.
Yok ha böyle iyi. Tebrik ederim, tam oturacak yeri buldunuz. Bildiğin kale arkası.
<laughs> Ben bayılıyorum bu görgüsüzlerle oturmaya.
Ya kurban olduğum bak o telefonuna da.
Neredesin be Kadir?
Fark etmen için illa benzin döküp kendimi mi yakayım?
Kız bak şu telefonuna da.
Haydi.
Ay sıçayım böyle işe. La bunun adı cep telefonu. Çanta telefonu değil ki koyaysın onu çantaya. Bu karılar ya.
Uy bakışına kurban oldum. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Bu limonata gibi içeceğim ben seni. Sen bana bir eda, ben seni kuş sütünden besleyip böyle hüp diye içime çekeceğim.
Ay Ali Osman amca.
Hazır geldin yanıma iki sarayım seni.
Nazlı Ceylan'ım benim, anzer balım.
Ya rahat dur Kadir.
Kız ne oldu sana böyle? Sanki domuz gribi var bende ha. Niye yanaşmıyorsun?
Bir de sorar mısın? Ya bıktım artık bu gizli saklı buluşmalardan. Ne yapacaksan yap artık. Kavuşmamız için bir çare bul.
Öyle bir konuşuyorsun ki Nur, sanki çare benim elimdedir ya. İstedik seni vermedi de zalim baban. Sana kız vereceğime cümle aleme kaba etimi veririm dedi, hatırlamıyor musun?
Ben seni anladım Kadir. Hem de çok net anladım. Senin sevgin de aşkın da yalanmış.
Kestirip atma böyle, kurban oldum. Az sakin ol, dur da konuşalım da.
Konuşacak bir şey yok. Bırak.
Nur! Kız bekle de.
Dursun emici! Dursun emici ne yaparsın sen ya? Dursun emici ne yaparsın ya? Tavuk vurur gibi adam buraya çıkmış.
Vallahi gene şanslıymışsın. Kurşun sıyırıp geçmiş. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hocam hayırdır?
Ya hayır hayır, niye hayır ya? Düğün mezada bağlan başladı, takı merasiminden devam etti, habere kurşun merasiminden de bitti.
Gelenler düğünden çok savaştan çıkmış gibi zaten.
Ya öyle de Tursun dede bir kaza geldi, sikti nenemizi koydu aşağı. Baksana 9. harcıya koğuşuna döndü.
Doktor bey, bir bakar mısınız?
Geliyorum. Geçmiş olsun hocam.
Sağ ol doktor.
Geçmiş olsun. Kızım nerede bu hastanın skeni?
Ne bağırıyorsun doktor öyle insanların içinde sen ya? He? İnsanların kabahati de gizliydi, ibadeti de gizliydi ya. Adamı utandırıyorsun burada.
Ya hocam sen yanlış anladın. Kızım getir şu skeni. Hocam sken bu.
Tövbe, çok özür dilerim ya. Gerçekten ben yanlış. Öyle desene doktor ya. Ha bunun da ne biçim isim var gözünü seveyim ya. İnsan hasta olmaya korkar, hastaneye gelmeye korkar ya. Sigen diye isim mi olur ya?
Hadi hocam. Geçmiş olsun.
Sen anlat bakalım kimsin? Daha önce nerede çalıştın?
İsmim Recep. Yüce Soylar'ın yanında 6 yıl çalıştım efendim.
Sen?
Efendim, benim ismim Kemal Türksoy. Tam 20 yıllık şoförüm. A, B, C, D, E, F, G, V, Y, Z. Anlayacağınız her sınıftan ehliyetim vardır.
Sen.
Efendim ismim Cemal Sandıkçı. 3 dil biliyorum. Aynı zamanda 15 yıllık şoförlük deneyimim vardır.
Sen. Anlat bakayım uşağım. Necisin? Daha önce neler yaptın?
Ben İdris. Düz İdris.
Ben İdris. Düz İdris.
Ne diyorsun la?
Şey diyorum. Ben sadece İdris'im. Pek bir deneyimim yoktur. Ama renkli bir kişiliğe sahibim.
Tamamdır, hemen işe başla. Biliyor İdris he?
He?
Ya benim dilim İdris'e alıştı. Bu saatten sonra Cemal Kemal diyemem ben. Tamamdır İdris, işe alındın.
Tebrikler başkanım. Tebrikler.
Meryem Hanım. Meryem Hanım. Meryem Hanım. Hey.
İşareti çaktı.
Ay!
Gönlüm vardı bilirdim. Naza çekiyor derdim. Kapı aralanınca senin olmaya geldim.
Ay! Ya sen iyice azıttın artık Ali Osman amca.
Gel kız, gel utanma. Karı koca arasında utanma olmaz, gel.
Ya ne karı kocası ha? Ne karı kocası?
Meryem Hanım, ben seni görünce benim kalbim duruyor. Bak, bak çalışmıyor. Bir atayı, bir atmayı. Bir atayı, bir atmayı. Motor durdu. Düz kontak yap, çalıştır. El freninde gidelim. Götür beni.
Nerede kaldın Ahmet?
İşim vardı.
Ne işin vardı acaba?
Ümmü!
Sen de herif diye dolanıyorsun orada da.
Ağır konuşuyorsun.
Yani bir ofluga da olamadın. Düğünde başkan oldu diye nasıl baş köşeye kuruldular. Görmedin mi? Hı? Seni de böyle bir duzluk gibi kenara koydular.
Çok konuşma, çok konuşma. Zaten sinirim tepemde. Gece daha.
Senin artık bu odada işin yok Ahmet. Tut. Tut tut. Evet. Otel salonda yerini ayırttım canım.
Allah Allah. Ne diyorsun Ümmü ya?
<laughs> Haydi iyi geceler diyorum. Haydi.
Ulan Ofli. Senin yüzünden memeden de kesildim. Bunun hesabını soracağım sana.
Meryem seviyorum seni kız.
Ya evime girme bir daha.
Seviyorum. Ya Meryem. Ay, yapma kız.
Gel buraya. Gel.
Yapma.
Evime girmek neymiş göstereceğim sana.
Meryem'im yapma. Ne oluyor? Ofli, Ofli, Ofli.
Hocam, hocam senin bu baban var ya iyice azıttı. Ya benim yatağıma kadar girdi. Ben böyle şey görmedim.
Daha bir şey göstermemiştim ki. Küçücük. Ya ne diyorsunuz, fragman mı ne? Asıl filmi evlenince göstereceğim.
Ay tövbe.
Meryem Hanım gel etme, naz etme. Biliyorum sen de beni seviyorsun. Düğünde el etmedin mi?
Hey Allah'ım ya. Hocam çekil, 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 çekil.
Meryem Hanım, siz babamın kusuruna bakmayın. Bu ara her tarafından ses geliyor. Ön takımlar tutmayı, meksefeden de kaçırıyor. Ofli sözü veriyorum size. Vize almadan yanınıza yaklaşmayacak bundan sonra.
Söz mü?
Söz.
İyi, öyle olsun bakalım. Ama eğer bir daha aynı şey olursa... Vallahi gözünün yaşına bakmam. Bu da Meryem sözü.
Meryem'im sen benim için gözyaşı dökme, ben seninim.
Baba kaç yaşında adamsın, yakışıyor mu sana bu hareketler?
Ne Ofli, sevdalığın nesi kötü ha? Seviyorsan git konuş değiller. Ben de öyle yaptım.
Baba seninki sevdalık değil. Seninki hedefe kilitlenip gidip saplamaya çalışmak.
Ofli, babayla nasıl konuşmak öyle? İt, hergele, ağzını bozma. Yürü. Yürü.
Yürü baba. Ama ben de ofluysam sana sorarım bunun hesabını.
Ofli.
He.
Ne yapıyorsun?
Çiğ köfte yoğuruyorum Asiye. Görmüyor musun? Duvar öreceğiz ha buraya. Kerzi o babamı zincire vurmak lazım ama...
Sen ha buraya Çin Seddi kur. Benim bildiğim Ali Osman ne yapar eder? Tünel kazar gene çıkar Meryem'in odasına.
Sen benim işime karışma. Geç içeri sen Asiye. Öyle bir duvar öreceğim ki ben buraya. Bak bakalım bir daha kimsenin gümesine girebilecek mi o kartoros?
E iyi de biz nasıl çıkacağız?
La dur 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 dur. Dur. Karı 40 yılda bir haklı çıktı ya. Sen de demiyorsun ki buraya duvar mı olur diye. Aldı benim kafamı, aklımı başımdan da babam. Alın bunları geri götür, götür, götür.
Günaydın Ahmet Başkan.
Lan ne bu halin? Birinden mi saklanıyorsun?
Operasyona gidiyoruz başkan.
Ne operasyonu?
O bir operasyonu.
O ne la öyle?
O, Oflu'yu, B, başkanlıktan, İ, indirme. O bir operasyon. Sonra ne olacak başkan? Sonra o koltuğa sen oturacaksın. Öyle bir plan yaptım ki tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim bu işi.
La bu İdrislerin hepsinde hayalperestlik standart galiba. Eskisi de böyleydi. Neyse nasıl olacak bu iş?
Çok güzel olacak başkanım. Çok güzel olacak. Mesut sayemde ufak bir kaza geçirecek. O gün maça çıkamayacak. Haliyle Doğan Spor yenilecek. <laughs> Ve Oflu Hanedanlığı sona erecek.
Kötü kalpli İdris, he? Göreceğiz bakalım.
Buyur başkanım. Sen İdris'e güven, gerisini merak etme başkan. Benim var ya benim, şoförlüğümden çok planlarım meşhurdur.